Zulüm ne?
Zulüm şu. İnsanlara kendilerini unutturmuşlar. Konforu insanların bileklerine, yüreklerinin bileklerine kelepçe, boyunlarına bukağı, yüreklerinin ayaklarına da paranga olarak takmışlar. İnsanlar bileklerindekini kolye, ayaklarındakini halhal, boyunlarındakini de gerdanlık zannediyorlar. Evet. Konforla insan, konforu rüşvet vererek insanların şahsiyetlerini torbaya doldurmuşlar.
Konfor tuzağını da hayat edinmişler. Değil mi hocam?
Evet. Bunu içinden çıkılmaz bir hapishane.
Evet.
Yani kendi kurdukları hapishanenin içine girmiş.
Dünya size süslü gösterildi o zaman.
Evet. Evet.
Züyyine.
Züyyine. Efendim işte tam orada. Yani dünya hayatı size süslü gösterildi. Dünya hayatının şimdi süslü gösterilmiş. Fakat Rabbimiz süslü gösterildiğini de ifade buyurmuş. Yani bu ne demektir? Süslü gösterildi. Zaten şu kiraza bu süsü vermese yemez. Çok kötü bir ambalaj yapsaydı Rabbimiz buna için varmazdı. Şu kayısıya, şu suya bu tadı koymasaydı içmez. O elmaya, o ambalajı giydirmese yemez. Ha, süslü göstermesi aslında o ikinci bir ikramı. Fakat ilahi ikramı biz anlamayınca, onu yerinden edince, ona olduğu yerde değer biçmeyince belaya dönüştürüyoruz. Süslü gösterildi. Dikkat edin. Naim ile efendim metaı yer değiştirmeyin. Takas etmeyin. Meta sabit olmayan, daim olmayan, kamil olmayandır. Meta'ul hayati dünya. Dünya hayatının daim olmayan, sabit olmayan, kamil olmayan metaı.
Mail.
Evet.
Zail.
Mal, mail.
Mal.
Hem sana meyleder hem seni kendine meylettirir. Onun için maldir. Ama naim öyle değildir. Naim nedir? Güzelliğin üretildiği kaynak. Nimetin kaynağı demektir. Onun için bu manada orada meta naime tercih edilmiş ve tek dünyalılaştırılmış. Bu da insanların iradelerini ellerinden almış. Gördüğüm kadarıyla.